Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere doğada dürbünle nasıl ateş yakacağız bunu göstereceğim. Hava oldukça rüzgarlı. Umarım e, rüzgar sesi gelmiyordur mikrofondan. Dilerseniz başlayalım. Dürbünle nasıl ateş yakacağız bunu göstereceğim. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi öncelikle dürbünümüzü söküyoruz. Bize e, lazım olan kısım kafa kısmı. Bu kısmı ayırıyoruz. Buna artık ihtiyacımız yok. Evet, ihtiyacımız olan şey buydu. Merceğin temel görevi dostlar, ışığı tek bir noktaya odaklamasıdır. Biz de e, bundan yararlanarak e, bir ısı elde edeceğiz. Ve bu ısı belli bir dereceye geldikten sonra e, tutuşturmaya çalıştığımız materyal e, yanmaya başlayacak. Daha sonra e, bunu önceden hazırladığımız ocağımıza koyup üzerine biraz üfleyip ateşimizi yakacağız. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle yakacağımız şey koyu renkli olursa daha çabuk sonuç alacağımızı bilmenizi isterim. Evet, güneş şu an tam karşımdan geliyor. Dolayısıyla benim bu açıda tutmam lazım ki e, şu anda tam odaklıyım. Size göstereceğim. Evet, elimdeki dürbünün merceği bu şekilde. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yazıları oldukça büyük gösteriyor. <laughs> Evet. Şimdi şunu şu şekilde tutacağız. Yani bu şekilde tutmamızın amacı şu. Merceğin ışığını tek bir noktaya odaklamamız gerekiyor. Bunun için hemen işleme başlayacağız. Ben kameranın açısını değiştirmem gerekiyor. Çünkü bu şekilde ışığı yakalayamıyorum. Daha sonra işlemlere başlayacağız. Hadi bakalım. Evet dostlar, öncelikle etraftan çalı çırpı topluyoruz. Bulduğumuz kumaş parçası, kuru dallar, bunlar ateş yakarken çok işimize yarayacak. Çünkü çok yüksek bir ısı elde edemeyeceğiz. Sadece kor halinde bir ateş elimizde olacak ve tutuşturmak için çok kısıtlı bir zamanımız olacak. Bu yüzden önceden ocak benzeri bir yapı üzerine inşa edeceğimiz bu topladığımız dal, kumaş parçası ve benzeri materyalleri bir alanda toplayıp hazır halde bekleteceğiz. Çünkü çok kısıtlı bir alevimiz olacak ve bunu değerlendirmemiz gerekiyor hızlı bir şekilde. Evet, malzemelerimizi topladık. Şimdi hızlı bir şekilde çatı benzeri bir sistemle, çatı sistemine uygun olarak malzemelerimizi diziyoruz.
Evet dostlar, malzemelerimizi dizerken topladığımız çalı çırpıyı öncelikle küçük dalları aşağıya yerleştiriyoruz. Büyük parçaları da üst kısma yerleştiriyoruz. Ateşimiz harlanmaya başladıkça bu büyük odunları daha da arttırabiliriz. Evet dostlar, şimdi mercekle yakma işlemine geçiyoruz. Ben bir kauçuk parça buldum siyah. Güneş ışınlarını gayet güzel topluyor. Evet, dürbün camımızdan yararlanarak gördüğünüz gibi merceğimizi tek bir noktaya odaklayarak evet kıvılcım elde ettik. Daha sonra bu kıvılcımı önceden hazırlamış olduğumuz dalların arasına koyarak üflemeye başlıyoruz. Belli bir süre üfledikten sonra gördüğünüz gibi alev elde ettik. Bu noktadan sonra çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ateşe birdenbire yüklenmemek gerekiyor. Yani ateşi e, boğmamak gerekiyor. Bu yüzden yavaş yavaş küçük dalları üzerine koyacaksınız. Tutuşmaya başladıkça e, büyük odunlar üzerine koyarsınız. Bu şekilde sağlıklı bir ateş elde etmiş olursunuz. İşte gördüğünüz gibi ben e, kauçuk parçaları bulmuştum burada. Onları değerlendirdim ve gayet güzel e, büyük bir ateşimiz oldu. Evet dostlar, gördüğünüz gibi ateşimiz yandı. Değişik açılardan çekimini yaptım ben sizin için. E, gördüğünüz gibi e, doğada ateşiniz yoksa bile çeşitli yollarla ateş yakabilirsiniz. Bunun için ben dürbün camının merceğini kullandım. Oldukça faydalı bir yöntem. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdi gelin hep birlikte bu güzel alevi seyredelim. Evet dostlar, bir videomuz da böyleydi. Şimdi bu kadar emek verdik. Bir poz vermeyi hak ettik herhalde video sonunda. İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.